Evet değerli dostlar, Allah dünyada her şeyi tek bir kişiye vermez. Kimine imtihan dünyasıdır, İyi bir eş verir. Kimine lüks bir araba verir. Kimine muhteşem bir ev verir. Kimine hayırlı bir evlat verir. Kimine harikulade bir zenginlik verir. Kimine muhteşem bir sağlık verir. Lüks evde oturanın evinde hastalık olmadığı anlamına gelmez. Lüks arabası olanın sıkıntısının olmadığı anlamına gelmez. Sahip olduğumuz şeyleri değerli dostlar Allah'tan mutlu ve hoşnut olaraktan istemeliyiz. İnanın birçok insan sizin sahip olduklarınızı ağlayaraktan ister. Allah'tan hayırlısını, güzelini ve kolayını istemek en güzelidir. Hepinize hayırlı pazarlar.